Herkese merhabalar. Ben Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu'ndan Cesur Başbuğ. Bugün ikamet izni adres değişikliklerinde yapılması gerekenlerden bahsedeceğiz. Siz değerli yabancılardan çünkü bundan çok sorular geliyor. İşte adresimi değiştim, nasıl bir yol izlemem gerekiyor veya adresimi değişeceğim, nerelere müracaat etmem gerekiyor? Bakın değerli yabancılar, adres değişikliğinde iki şekilde yol izleniyor arkadaşlar. Birincisi şehir içinde adres değişikliği ve şehirler arası adres değişikliği. Yani örneğin Antalya'dan bir vatandaş, yabancı uyruklu vatandaş İstanbul'a taşınıyor. Ne yapması gerekiyor? Önce şundan bahsedelim. Bu şehirler arası oluyor. Antalya'dan İstanbul'a taşınan yabancı uyruklu vatandaş ilk önce Göç İdaresi, yani Kumkapı, İstanbul'da Kumkapı Koordinasyon Merkezi'ne giderek orada yeni ikamet adresini bildirecek. 20 iş günü içinde bildirmesi gerekiyor. Daha sonra geçiş başvurusu, yani geçiş başvurusu yapıp randevu alıp Göç İdaresi'ne müracaat edecek. Burada da dikkat etmeniz gereken husus şudur. Örneğin elinizde kartınız var. Antalya'dan aldığınız bir kartınız var. Süresi 7 ay 8 ay daha var. Eğer siz o kartın süresine göre bir başvuru yaparsanız geçiş başvurusunda ücretsiz, yani harç bedeli ödemeyeceksiniz. Sadece kart bedeli ödeyerek tekrar elinizdeki kartın süresine göre size bir kart verecekler. Adres değişikliği olacak. Orada Antalya yazıyorduysa diğer kartınızda, yeni aldığınız kartta da İstanbul yazacak. Ama birçoğunuz zannediyorsam ki başvuru yaptığı zaman diyecek ki bir yıllık olsun, niye eski kartıma göre olsun ki? Bir yıllık başvuru yaparsanız örneğin o zaman harcı da ödeyeceksiniz, kart bedelini de ödeyeceksiniz. Yani ilk başvuruda ne ödüyorsanız burada da onu ödeyeceksiniz. Peki şehirler arasından bahsettik. Peki şehir içinde, örneğin İstanbul içinde Kadıköy'den birisi Bahçelievler'e taşınacak. Peki burada ne yapması gerekiyor? Onun da randevu almasına gerek var mı? Hayır tabii ki de. Öncelikle nüfus müdürlüğüne gidecek. Nüfus müdürlüğünde adres değişikliğini yapacak. Daha sonra yine Kumkapı Koordinasyon Merkezi'ne gidecek. 23 gün içinde bildirecek. Arkadaşlar 23 gün içinde adres değişikliğini bildirmezseniz idari ceza ile karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Yani para cezası ile karşı karşıya kalırsınız, bilginiz olsun. Biz Başbuğ Uluslararası Danışmanlık Grubu olarak tüm bu konularda siz değerli yabancılara profesyonel danışmanlık hizmeti veriyoruz. Yapmanız gereken sadece arayıp ister danışmanlarımızdan ister avukatlarımızdan bilgi almaktır. Ofisimize gelen hiç kimseden, hiçbir yabancıdan daha doğrusu danışmanlık ücreti talep etmiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.